O nasıl bir surat ya? Sakal komutunu kaldırayım değil mi? Sakal... Ah, kız olduk yine. 5 minutes later. <clears throat> Abi gir hemen aküyü bul. Çok aküyü bul. Aküyü bul. <laughs> Konuşamadım. Akü. Bu ne? Pick up. Burada bir şey var mı? Yok. Dolap. Şu kapıyı aç. Mesela kapıyı açıyor ya, o animasyon biraz geç çalışıyor. O muhtemelen bağlantı <clears throat> ile alakalıdır. Bir de pinglerimiz düşük ama. Ya ama bismillah ya. Daha yeni başladık abi. Direkt gelmeyeceksin değil mi bana? Şunu çek. Yapma. Yapma bunu. İçeride mi şu anda o? Abi kızın surata bak. Burada değil değil mi o? Dur, kapının arkasında kaldım. Dur. <laughs> Hayır. Bırak beni Allah'ın cezası. Çıkamıyorum dışarı. Ya abi kaldık burada. Ya böyle şey mi olur? Çekil. Abi. Merhaba. <laughs> Ne yapacağız? Aa, dışarı attı beni. Koş. <laughs> Koş koş koş. <laughs> Abi Jason'la evet, Mrs. Nobody'den 68 bit geldi. Teşekkürler. Bardağı doldurdu. Bazıları dışarı çıkacak herhalde. Evet, taşanlar oldu. <laughs> Abi çok komikti ya. Jason'la kaldık orada. Abi hayatta en son isteyeceğiniz <laughs> şey bir odada Jason'la baş başa kalmaktır diye düşünüyorum. Polis çağırdılar. Takım iyi. Tamam, polis sol üstte oluyor. Sol üstte doğru gideceğiz. Abi hakikaten bug'dan kurtardım yani, öyle bir sıkış. Ya sonuçta oyun beta. Sağ üstte yazıyor. Normal bunların olması. Ama bakın bug olması eğlenceli bir sahne de doğurdu yani. Hey Allah'ım ya. <laughs> Bir de orada burun buruna kalmışız. Merhabadan başka bir şey diyemedim yani kendisine. Ama o da... Aferin gerçekten.
Ha, ben şunu şuraya koyayım bari. Evladım, bunlar hep bence bağlantıdan oluyor. Hamleyi yapıyoruz ya, geri geliyor. Şunu bir kapa. Hı. Şunu bir kur. Öldürmeyin Allah öldürmeyin, evet. Hay Allah'ım ya. Abi çok komik ya. Aa, benden bir tane daha var. Aa, benzin. Al benzini. Araba şurada. Şu camı aç. Adam ışınlandı ya. Gördünüz değil mi? Ya bir şey diyeceğim. Jason ışınlanma olayı var mıydı ya? Ya hakikaten hatırlamıyorum. Şarj %9. Diren. Teşekkürler tekrar Mrs. Nobody. Bir kere yanlış anons ettik ama. Aa, benim tuzağa takıldı. O Bits bağış sistemi arkadaşlar. Twitch'in kendi bağış sistemi. Ne oluyor ya? PayPal'la yapamadığınız, yaptığınız ama artık yapamadığınız kartla bağış sistemini biraz Twitch üstünden yapıyorsunuz gibi. Koşmazsan Jason Sense özelliğini kullanarak seni göremiyor. Abi yanıma getirdi yine ya. Niye yanıma getirdin abi adamı? Gir içeri Allah aşkına. Açılacak mı? Koşma dediniz. Koşmuyorum. Ya şimdi yaşım 35. Yani ne zaman izledim hatırlamıyorum. Ama gerçekten hatırlamıyorum yani filmdeki olan biteni. Kolay, sana da hayırlı sabahlar olsun. Uykum geldi ama ben seni çok özledim. Nasıl ya? Beni mi özledin? Şu bardağı çeksene orada harita. Ha pardon, bardağın yerini değiştireyim ben. Çok pardon. Şuraya koyayım. <laughs> Pardon, ben Battlefield'a göre ve Rainbow'da da orada fena değil. Filmden bahsediyor arkadaşlar, oyundan değil. Filmde var mıydı? Evet, filmde var mıydı demek istedim tabii ki. Abi bir de çayır çimenin içindeyim ya. Ya herhalde orada değildir artık. Hiçbirimiz orada değiliz değil mi sevgili? İyi de polis arabası geliyor ve benim Hepsi kuzeye gitti ya. Benim de gitmem lazım. Abi hiç zorlamayalım. Bidon elimde kaldı. Onu bırakabiliyor muyum bilmiyorum ama ben kuzeye gidiyorum çünkü polis arabası gelecek. Kaçmamız lazım. 45 saniye var. Muhtemelen Jason da gitti oraya zaten. O muhtemelen hepimizin yukarı gittiğini düşündü. <laughs> Haritayı göremiyoruz. Bardağı boşalt. Güzel. Sevdim taktiğini. Doğru diyorsun. Bardağı boşaltmak lazım. Bardak orada dursun. Ama bir dakika, bardak orada durursa ben bardağı boşaltırım. Kimse de bir daha doldurmaz. Dur. Yine ne oldu ya? Yine ne oldu abi? Gir bir içeri. Abi. Kapat. Abi. Ya elimde de bir şey yapıyor. Bir şey yapıyor. Dur, nerede? Solda. Abi koşamıyorum da. Nerede polis? Abi sağ üstte. Beyler beni de bekleyin. Bak o da yürüyor, koşamıyor. Dur. Dur. Abi niye bu elimde kaldı benim? <laughs> Hani kaçamazsak bir benzin de bidon getireyim. Polise yardımcı olayım anlamında. Ya. Yapma bunu. Hadi canım. Dur, ne yapıyorsun? Bir şey yapıyorsun sen. Neredesin? Abi ben şuradan usulca gitsem olur mu? Abi o da kaçtı. Dinlen dinlen. Depara kalkacağım. Dinlen dinlen. Depara kalkacağım. Abi yol çok uzun ve Jason da orada muhtemelen. Başladım. Yarısı boşa gitti zaten. Dur, beni de bekleyin. Dur, daha dayanıklılığım var. Staminam var, dur. Vallahi kaçtım. Kaçtım.